Merhabalar, geldik yüz kırk ikinci dersimize. Şimdi bu derste rol kısmının devamını yapacağız ama önce küçük bir işlemle başlıyorum. Şöyle ki bizim U I tarafında View'in içerisinde bir View import vardı ya, şunu şöyle kopyaladım. Kopyaladığım bu değeri geldim. Admin'in içindeki View'in de içerisine yapıştıralım şöyle. Burası gelmiş oldu. Güzel. Şimdi buradaki View import'un içini hemen dolduralım. İçini şöyle dolduracağız. Sen core demo modeli almayacaksın. Şunu sildim. Sen diyeceğim. Ne alacaksın? Core demo nokta areas al. Bir de hatta area içindeki admin'i al. Ek olarak using core demo nokta areas nokta admin nokta modeli alsın. Modeli de bu şekilde göndermiş olacağım. Tamam mı? Burası böyle. Peki sonraki adımda ne yapacağız? Sonraki adımda şöyle bir işlem yapacağız. Ben geldim şurayı siliyorum artık. Direkt modelle çalışırım. Bakın bir hata vermedi. Neden? Çünkü artık View Import'un içerisine burayı dahil etmiş olduk. Ondan dolayı hata vermedi bize. Şimdi burada bizim bir formumuz var. Tabii bu forma diğer atama da gerçekleşecek. Ee, önce bir kullanıcıya ait rolleri listeleyerek başlayalım. Peki bu nasıl olacak? Şimdi bunu böyle çalıştırırsam bana ne gelir? Bu haliyle bir çalıştırabilir miyim? Şöyle bir bakalım. Bize ne getirecek? Bir bunu görelim. Sonra ona göre diğer adıma geçeceğim. Bekliyorum gelmesini. Burayı kapattım. Admin role index. Şimdi bakın geldi. Şöyle kullanıcı rol listesi dedim. Burada rol ataya tıkladım. Boş geldi bu şekilde. Tamam. Burası da aynı şekilde boş geldi. Şimdi bir de orası beyaz gelmişti. Neden? Şurası form kontrolü olmayacak. Form check olacak. Tamam, form check olsun. Şimdi benim burada inputlarım olacak. Birinci input'um bir type hidden ama ne için type hidden olacak? Bakın A S P yazdığım zaman tek helper'a ait komutlar geliyor. A S P for. Şimdi birinci input'um bir e, hidden türünde input olacak. Peki neyi tutacak? Sen diyeceğim şunu tutacaksın. Model. Modelden gelen i'ninci değerin nokta rol e, I D'sini tutacaksın. Benim amacım şu anda burada ne? Benim amacım burada şu anda for döngüsü aracılığıyla rolleri listelemek. Tamam mı? Ben burada rolleri listelemek istiyorum. Sonra indim alta. Küçüktür. Input type eşittir bir hidden daha oluşturacağım. Bu hidden'da da A S P for diyelim yine aynı şekilde eşittir. Model, modelin birinci değeri nokta rolün bu kez ismi gelsin bize. Input'u kapattım. Biraz daha büyüteyim, daha rahat görün. Geldik üçüncü kısma. Şimdi üçüncü kısımda işler değişiyor. Input type eşittir. Bu kez hidden değil checkbox kullanacağım. Ve bu checkbox'ta A S P for diyelim yine. A S P for eşittir dedim.
Arasına at model, modelin i'ninci değerinin neyini alacaksın? Exist durumunu alacaksın. Şimdi exist durumunu aldığım zaman ne olacak arkadaşlar? Şu olacak. Eğer ki e, contains ise true dönecek. Zaten bana benim amacım burada ne? Benim amacım burada true'ları çekmek. Yani true olan değerleri e, şeyde checkbox'ta işaretlemek. Exist durumunu al. Tamamdır. Peki burada bir de bana sen burada neyi ver? Bana bir de class ataması yapalım sana bir saniye. Class'ın eşittir form tire check input olsun. Süper. Şimdi bir de şimdi bakın böyle olduğu zaman şöyle bir işlemle karşılaşacağım. Sayfayı yenileyelim. Göstereyim size. Beraber görelim ne olduğunu. Bekliyorum gelmesini. Şimdi geldi. Mesela bakın rol ata dedim. Sadece böyle bir çizgi geldi. Yani boş geldi. Rol ata dedim. Burada da boş değer geldi. Rol ata dedim. Burada mesela bir şey geldi. Ne geldiğini görmüyorum. Tikli geldi. Şimdi benim burada bir de şuna ihtiyacım olacak. Bir label gelsin ki bu checkbox'ların kime ait olduğunu bilelim. Label'ın class'ı eşittir. İşte form tire check label diyelim. Şöyle. Sonra e, for kim için çalışacak bu? For eşittir at model modelin i'ninci değerinin nokta exist için çalışacak. Tamam. Sonra e, at model ismi de modelin i'ninci değerinin name olacak. Tamam mı? Burası da böyle olacak. Kaydettim. Kaydettikten sonra geldim. Sayfamı yeniliyorum. Bu haliyle çalışması gerekiyor diye düşünüyorum. Bakalım çalışacak mı, beraber görelim. Bekliyorum gelmesini. Gelsin sayfamız. Şimdi burası geldi. Bakın rol ataya tıkladım Murat'a. Sadece admin seçili. Gördünüz mü? Mesela Eylül'e tıkladım. Writer ve member seçili. Peki bunun çalışma prensibi nasıl? Hadi gelin beraber bir tane ee, şey atayalım. Şunu atayalım bir breakpoint ve buradan bir çalıştıralım user role list'ten. Çalıştır dedim. Bir görelim bakalım nasıl dönüyor. Birlikte kontrol sağlayalım. Şimdi şurada sadece slash işte admin e, user role list'e git. Şimdi bakın ben bu arada dersten önce bir tane daha eklemişim. üçe dört diye. Şimdi mesela biz üç numaralı kullanıcı ile işlem yapalım, tamam mı? Şöyle şununla gidiyoruz. Şimdi rol ataya tıkladım. Tıkladıktan sonra buraya geldim. Şimdi zaten dışarıdan gönderdiğim I D'ni üç. F on bir ile iniyorum alta. Şimdi bir tane user döndü. Şurayı bir geçelim. User döndü. Baktığın zaman user Baran bir ve Baran birin diğer bilgileri burada. İndim aşağı. Sonra roller. Şimdi roles kısmı zaten herhangi bir şarta bağlı olmadan roller tablomdaki bütün rolleri geliyor, getiriyor. Admin, writer, member, moderator. Dördü de döndü, süper. Bunu birazdan kullanacağız post işlemi sırasında.
Sonra e, user role kısmında iki tane değer döndü. Admin ve moder moderatör. Neden? Neden admin ve moderatör? Hemen bakalım. Şimdi üç numaralı kullanıcı bir ve dört numaralı rollere sahip. Bakıyorum, bakın bir ve dört numara. Ondan dolayı ne döndü? Admin ve moderatör döndü. Sonra F on bire bastım ve döngü başladı. Döngü başladıktan sonra şöyle içine indik. Mesela bir numarada role I D okundu şu anda. Role I D'nin işte ismi admin, exist durumu true. Neden? Çünkü e, adminle çakıştık biz. Devam ediyorum. Şimdi iki numaralı rolde exist false gelecek. Bakın göreceksiniz. Şu an exist yok. Bir saniye. Gelecek. Bakın iki numaralı rol. İsmi neymiş iki numaralı rolün? Writer. Exist durumu false geldi. Neden? Çünkü üç numaralı kullanıcının iki numaralı rolü yok. Devam ediyorum. Sonra üç numaralı rol. üç numaralı rol de false gelecek. üç numaralı rolün ismi neymiş? Member, yani üye. Üye de false geldi. Ve son olarak dört numaralı role geliyorum şöyle. dört numaralı rol ismi moderatör. Moderatörün exist'i true geldi. Ve döngü bitti. Return view ile de geriye modeli döndürdü. Model içerisinde dört tane değer var. Bunlar içerisinde ee, bunlar içerisinde exist durumu true olanlar bizi karşılamış oldu. Tamam mı? Burası da bu şekilde olacak. Kolay olduğunu düşünüyorum. Burada mesela assign role'e geri geldim. Şunu kapattım. Şunu da kapattım. Ee, burayı da kapatalım. Şimdi buraya hemen iki tane buton ekleyelim. A href eşittir slash admin slash admin role slash e, index'e gitsin slash user role liste mi gidelim ya da user role list diyelim. User role list diyelim. Sonra şimdi user role liste gelsin burası. Tamam. Ondan sonra bir de class ataması yapalım. Class eşittir işte btn boşluk btn primary olsun. İsmi de e, kullanıcı listesine dön olsun. Böyle bir isim verdim burada. Yani burada da e, şöyle sayfayı yenilemiş olalım. Bir görüntüleyelim bakalım nasıl geldi. Beraber görelim, bir çalışsın uygulamamız. Şöyle tekrar yenilemiş olalım. Tekrar yenileyelim bakalım gelecek mi? Yine gelmezse en baştan çalıştıralım şöyle. Çünkü sanırım şeyden dolayı e, F beşe çalıştırdığım için ondan dolayı gelmedi tarayıcı üzerinde. Şimdi yeniden çalışsın. Şimdi gelecektir. Admin assign role slash mesela bir dedim. bire gidelim. Bir dakika. Aa, ben bunu yanlış yere yazdım, bir saniye. Bunun şöyle döngünün dışında olması gerekiyor. Yapıştıralım. Kaydettim. Şöyle kaydetmiş oldum. Geldim, sayfayı yeniledim. Yeniledikten sonra tekrar görelim.
Bekliyorum gelmesini. Bu kısım gelmiş oldu. Tamam mı? Burası böyle. Aslında burada kullanıcı listesine dön kısmı var ama bir de buton, e, hatta şunu şöyle yapalım ya. Şunu ben kestim. Şunu şöyle dışarı alalım. Bu araya bir buton ekleyelim. Buton. Butonun class'ı eşittir btn boşluk btn tire info olsun. İsmi de e, rol ata veya değişiklikleri kaydet diyelim. Değişiklikleri kaydet diyelim. Şimdi bu değişiklikleri kaydet kısmı da rol ataması için kullanacağımız kısım olacak. Bu kadar. Bir sonraki derste rol ataması için gerekli olan kısmı göreceğiz. yüz kırk üç olacak. Sonra hemen kalan dersleri sizlerle paylaşayım. Ondan sonra dersi bitiriyoruz. Bugünlük bu kadar yeterli. Zaten finale gelmek üzereyiz. Şimdi bizim bir text file birim, birimiz vardı. Şimdi şu yorumlar kısmını artık geçiyorum. Burayı sildim. Ee, ondan sonra rolleme kısmı. Rolleme kısmı da bitmek üzere. Sonra şunu kullanacağım. Bir derste şunu göstereceğim. Entity Framework Responsibility Minimize kısmını. İki dersi JSON Web Token, sonra deploy ve finalle devam edeceğiz. Bir sonraki dersimizde rollemenin son kısmında görüşmek dileğiyle.